Bir gün sunucumda gezerken bir oyuncunun boss'la kapıştığını fark ettim ve yalnız olduğu için ona yardım etmeye karar verdim. Hemen şöyle özel setlerimizi alalım, bir tık güçlü. Şöyle Game of Survival, elmamızı yiyelim. Hemen şöyle yardıma gidelim. Ve sonunda öldü. Hemen içinden çıkan eşyaları aldım çünkü en çok hasar ben vermiştim. Şaka şaka arkadaşlar. Bu arkadaş sunucumuz da oyuncu olduğu için bu eşyaları ona veriyorum. Siz de sunucuya gelerek bu boss'u öldürebilir, eşyalarını alabilir, kasaları açabilirsiniz. Kasalardan özel setler çıkıyor. I P adresimiz yukarıdadır. İyi eğlenceler.